Uzaylı Sef bizim dünyamızı ele geçirdi.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Onları durdurdum.
Bugün sizlerle beraber Crysis üçten yeni bir başlangıç.
Onları durdurdum.
Yeni bir başlangıç.
Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun
Ya geç, sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi ya. Arkadaşlar biz bunu izlemedik.
L beş L C konuşuyor.
Arkadaşlar biz bunu izledik.
Dikkat, kubbe batı otuz üçüncü hareketi algıladık.
Hocam yeni bölümü demişiz.
Muhtemelen önemli değildir ancak dikkatli olun.
Aa,
O sizin orospu çocuğu. Tehlikeli, tamam.
atlamak için Enter'e basıyorum. Enter bakın. Enter değil. Enter. Merhabalar.
Tamam. Sessiz ol.
Kanka ben bütün yapıyorum ya. Gel.
Yürüyün.
Çak.
Daniel, Bandit.
Tamam.
Dikkat dağıtın.
Lazer iyidir ya.
Prophet, hadi gidelim.
Beyler! Ne yapıyoruz?
Romeo Aktüel, Romeo bir konuşuyor.
Ben gidiyorum.
Yakıt tüketme
Lan! Yemin ediyorum var ya sesim gelmiyor diye. Nasıldı lan? Heh. Sesim gelmiyor dedi. Sesi en alçağı yaptım.
başlatılıyor, tamam.
Şimdi de
Anlaşıldı Romeo bir.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine.
anlaşıldı mı bir?
Bir savaş.
Arkadaşlar bugün Crysis oynuyoruz da bu galiba
Alfa Sef mi?
Seni Sibirya'da K O'da vuran adamları hatırlıyor musun?
ikinci video. Evet evet. Ga Aa! Şu. Bu ikinci video.
Seni Tanrı bilir kaç yıl statüde tutan adamları.
P K X'de video çekmiştim onu izlemediyseniz düşünüyorum.
Nano giysiyi elinden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani.
İzlemediyseniz izleyin. Mükemmel kendisi.
Sen, bu adamlar. Ha, unut bunu.
Yemin ediyorum ben şu oyunda en sevdiğim oyun ne biliyor? En sevmediğim karakterler ne biliyor musunuz?
Uyarı.
Sen, sevler.
Nano giysi takviyesi devam ediyor.
Yani uzaylılar. Çünkü abi hem korkunçlar, yani korkmuyorum ben tabii de.
Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Hem korkunçlar hem de ölümsüz gibi şeyler.
Senin güvenlik sistemi.
Bu arada gemiler de savaş gemileri cidden bayağı güzel. Lan Psycho! Psycho uçtu, ultiyi açtı galiba. He. Abi sen niye kapıyı? Abi dur ya, ben ben böyle zor. Tezgah lan bu. Tezgah lan! Çekil! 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 Tezgah bu! İlk silah özelleştiriyor. Ya ben kanka onu ben yaptım zaten ya, ben o. Bu ne? Oha. Hadi sanki özelleştiriyormuşum gibi. Aa özelleştirdim. Hadi aa şu işe bak ya. Hadi çabuk çabuk aç. Aç lan kapıyı.
Doğrudan ön kapıdan giriyoruz.
Yeminle gözüne vuracağım he.
Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil.
Şalalala. Ha, ha. Bilgilerini kırayım.
Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan Q R F ekipleri var.
Gel lan buraya. Hayırdır oğlum? Aa, adam ol. Orada yukarı yapsana. He tamam. Lan hayır. Silah alacağım ben. Sen değil lan, yürü git. Ya of, gördüler. Tamamdır. Lan.
Lan. Benim silah aynı zaten. Oğlum bu silah ne?
Maksimum gizlilik.
Bir dakika başka bir Ha. Neyse var şu kalsın böyle.
Uyarı.
Gel abi.
Tehdit seviyesi turuncu. Giysi tahliyesi sürüyor.
Ay küçük yavrucuklar. Abici kudu kudu. Başka başka da yok galiba. Tabii bunlar az. Şimdilik bunlar az.
Burada neler oluyor? Yukarı kaldır. Can, burada bir K I A var.
Aha. Nereye sıkıyor lan bu?
Ateş açıyoruz! Sipere geçin!
Sipere geçin, ateş açıyoruz. Ateş açıyoruz lan.
Takviye güçler.
Sipere geçsenize.
Tatbikat değil aptallar. Hattı tarayın.
Amanin.
Hareket eden her...
Amanin.
Hangi cehennemden geldi?
Amanin. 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 Ölsene. Gelin lan buraya.
Bazen bu herifler için üzülüyorum.
Sizden korkarsınız gibi olsun lan.
Kanat tarafına geçin!
Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Bir adam kaybettik.
Gelin lan. Gel lan buraya.
Yardım!
Hadi lan. Hadi lan. Lan var mı? Adam lan. Neredesiniz lan? Hayır oğlum.
Pekala, hadi gidelim.
Hmm. Hayır oğlum siz. Adamı kızdırmayın. Yemin ediyorum. Hepinizi sokarım he. Arayayım ben hızlı. Arı, vız vız vız, arı, vız vız vız, arı, diye bağırı, küçük bir arı vız vız.
Uyarı. Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri
Yani niye geçiyorsun şimdi?
Romeo bir, hedefe ilerliyorum.
Geçmek biraz acımalı ama N P C sesi.
Tamam.
M, E, M, P, S, N P C. Öyle mi? Atlayın işaretine basıyoruz. Tamam. Allah atlamak için dedi. Atlayın demedi. Adam dedi. Ha ha ha. Şimdi güçlü çekme ağırlığı. Çekme hızını azaltır, hasarı arttırır. Ha. Düşük çekme ağırlığı. Hızlı çekme, hasarı azaltır. Hayır, yani daha iyi zaten. Orta mı? Orta çekme ağırlığı. Tamam, orta ağırlığı. Çünkü arkadaşlar ben bunun yüzünden ölüyordum az kalsın, biliyor musun? Ben bunun yüzünden hastanelik oluyordum bak. <laughs> Ee, başka. Oha.
Evet. Arkadaşlar bunu herkes kaçırdı ama bakın işe yarıyormuş demek ki bu vizör. Vizör. Yok.
Romeo bir, Foxtrot dörde girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Kritik tehdit.
Güzel.
Aralıksız rüzgar hızları Doğu kubbe duvarı boyunca işletimsel sınırları aşıyor.
Bunu temizlememiz gerekecek. Hadi gidelim. Seni koru. Adam vuruldu! Adam vuruldu!
Kanka kanka.
Adam bizi anlıyor.
Aha öleceğim. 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 Alacağım bir de alışımda falan. Evet, bir nerede orada kaldı? Onu verin lan! Pardon.
Buldum.
Çok nazik hareket. Hay. Hay hay. Oha. Oha. Lan siz çaldınız.
Elinizden kaçmasına izin vermeyin.
Çoğalma izin vermemiş.
Yürü.
Sizden kaçmasına izin veremem. Lan ben sanki sizden kaçıyorum.
Sonsuza kadar saklanamazsın Prof.
Ben sizi öldürmek için geliyorum lan.
Seni bulacağız.
Altında yerim. Biraz zor buluyorsun ama yine de kolay gelsin. Siz beni oradan öldüremez. Ay!
Yakalamış ama elimizden kaçtı. Olamaz, hayır.
Tamam. Sen yoksa
Bu tane. Yoksa
Ay ay!
Konumuna ateş edin. Dikkat. Siktir.
Allah!
Ona ateş edin.
Oğlum insan kim ateş ediyor? Şurada.
Gözetim. Biri bana destek çıksın.
Oha be.
Hadi gidelim.
Anlaşıldı.
Mermilerini alayım bakalım. Lan bizim diğerleri nerede? Burada.
Ayıp. Ayıp. Lan. Psycho muydu? Yok değil. Gidelim. Haydi uşaklar. Böyle sandalye attım bir de. Aç kapıyı gardiyan. Aa, ne oluyor?
Romeo bir, Romeo iki. Tüketme tamamlandı. Tamam.
Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha.
Uyarı, sektör beta iki rayları içinde güvenlik ihlali.
Romeo iki. Aa! Biliyorlar. Aa!
Sıçayım.
Ölmedim lan. Adam. Ben benim çok uğraşacağım.
Hadi.
Bekleyelim. Beş saattir buradan nasıl uçacağım?
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası Cell'in sıfır noktası. Burada bin, belki de iki.
Peki ya Sef?
Çek şuradan dostum. Uzaylılar bitti.
Çekilden dostum sevler.
Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydım.
Bin yıl önce ölmüştür dostum falan diyor da. Sevler gerçek. Niye bunu?
Bu şaka.
Hadi Psycho gidelim.
Bakma. Hayır bakma.
Bana yüzünü göster.
Öyle bir şey yok. Bana işkence etmediler.
Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Bakma.
Psycho hadi gidelim.
Lan sayfa bak. Video diyorsan gideceğiz lan. Kafanı. Kel kafanı.
Lanet olsun, bulacağım seni.
Yemin ederim kafana bomba yağdır.
Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun.
Şuna bak. Vücuduna sıcak zaten. Şuna bak.
Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Bana ne? Ey dişe bak. Aç şuraya da gidelim hadi.
Ah, boş ver onu.
Bak.
Hadi. Gidelim.
Eh, boş ver onu diyor. Allah kafadan geçiyor. Eh. Aslında güzel adam lan bu. Lan.
Pekala, seni koruyacağım.
Ya evet.
Uzak tarafta yeniden bağlayacağım.
Bütün sektörler alarmda. Kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini yok edin.
Gibi. Bütün işimiz var. Kimse yakalanmadan. He, oraya kadar gidelim. Hadi. Tamam. Hepsi şey yaptık. Burada yer kullanmayacağım. Çünkü niye? Şuradaki ne yapıyorum? Değil mi?
Ama bunu gizleyip durmam gerekiyor. Oha! Siz nasıl gördünüz lan? Her an ölebilirdim o anda ha. İki saattir yere yatamadım.
Şşş, dinle.
Ne bildirdim ki? Gidelim.
Arkamı kollayın.
Aha.
Siktir. Buradalar. Yardım çağırın.
Hayır. Çağırmayın, çağırmayın, çağırmayın.
Aktüel iki dört, P V T köprü bölgesi beş, D T altıda. Destek gerekiyor, tamam.
İşim daha zorlaştı.
Uyarı.
Evet, hangi işimi zorlaştırır zaten?
Kaçakların yeri tespit edildi.
Hayırsızlar.
Bütün güvenlik detayları çevre.
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Ver lan bir kimsin sen lan?
Prophet olarak bilinen varlık. Kilitleme protokolünü ihlal etti.
Var ya.
Hemen teslim ol yoksa öleceksin.
Ama ben ya bu. Daha
Prophet olarak bilinen varlık.
Burada neler oluyor?
Bu sensin pislik. Görüşümüz içindesin.
Ben kontrol edeceğim.
Hemen teslim ol yoksa seni yok edeceğim.
Hey, burada bir ceset var. Ah!
Seni mutlaka avlayacağız Prophet.
Ya ben yok. Tamam. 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 O ya siz nerede çıktınız? Hele.
Bana kudurma. Hoş. Demek ki ben şöyle gidebiliyorum. İlla yukarı çıkamam. Çıkarım. Yine kapı diyelim. Bekleyeceğim. Varsa. Var. Tamam. Bakar şuradan. Ve ben bu helikoptere atlayamıyorum. Ya da zor mu? Niye? Ta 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 ta. Abi bir anda bu arada bu silah aşırı iyi. Helikopter beni görmeden ben oraya basmam gerekiyor. Gibi. Tamam. Biraz bekle. Tamam bekle. Tamam. Bitti mi? Heh. Tamam.
Bekle, birazdan orada olacağım.
Uyarı.
Biraz orada olacağım.
Bütün birimler
Lanet olsun, plan değişti.
Bu arada ben
A beş Delta.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
bu arada oyun küfür içerir. Bunu zaten ilk videolarımda da söylemiştim. Tara beni! Aa gözüm! Gözüm kör etti! Heh. Tamam. Aa.
Cephane tekrar dokunma daha uzun süre toplam cephaneyi arttırmak. Aa, ben bu dakika ne işe yarıyor? Hasar geri çekmeye azaltır, bütün sağlığı arttırır, daha yavaş silah çeker. Bakayım. Bakayım. Aa evet, daha yavaş. Bu değil. Bir şey çıkacak kesinlikle.
İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Arkadaşlar eğer bu oyunda kilit noktası çıkıyorsa
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
ne demek biliyor musunuz? Savaşacağız demek. Aşağı inmeden patlamam gerekiyor, bu zıplıyor. Tamam. Kork korkma yok değil mi? Dikkat. Bok yanabilir. Çok uzak. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Yine de iyi yer, iyi yerlerde. Nasıl iyi? Mermi yapmışım. Amanin! Gördüler.
Uyarı. Sektör Delta beş Niner içinde güvenlik.
Uyarı veriyor. Sus! Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, rahatla olur. Benim çünkü. Benim kuzenimin kardeşi hep öyle. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez. Nay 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 nay. Kaldır var ya, headshot. Arkadaşlar eğer savaştaysanız, arkadaşlar savaştaysanız başınıza kaldıracaksınız. Yani kaldırırsanız bile dikkatli kaldıracaksınız. Sanki savaşa gidiyorsunuz. Ben de niye bu kadar ciddi anlattıysam. Tura geldi.
Hadi gidelim.
Ulan onu kendi ellerimle öldürürüm. Gel lan. Gel lan!
Hemen.
Aa, headshot çektim lan adama. Dur bekle, şu mermiyi bir değiştir. Daha mantıklı oldu.
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet.
Hop.
Anlaşıldı.
En iyisi burada. Daha büyük. Daha az kaldı. Oha yani.
Bir bakacağım. Koru beni.
Burada, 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 burada.
Uyarı. Sektör Delta yedi Niner içinde güvenlik ihlali.
Oha ama bu bomba hile. Oha. Öteki dünyaya gitti. Backrooms'a uçtu.
Uzakta olamaz. Gidip onu bulalım. O değerli pelerinin seni koruyamayacak pislik.
Koruyabilecek pislik. Nasıl? Bir kişi daha geldi. Bir daha.
E N P el bombası. E N P
Tamam attım, ne yaşandı yani? Canım çok azaldı. Canımı göremiyorum ama sağlık kritik seviyede dediğime göre azaldı demek.
Adam vuruldu, adam vuruldu.
Ölsene.
Lanet olsun, öleceğim. Hemen. Ay sıçayım.
Gel buraya. Hayır oğlum sen. Oğlum bak. Ha, böyle. Mesele yok. Hadi gidelim. Ben oraya tırmanabilirim. Aptamil neydi ya? Aptamil unuttum başımı. Kadınsın ben söyleyeceğim. Oh! Lan.
Neredeyse vardım.
Geliyorum. Şey olsun. Ee, neydi adı? Ee, neydi? Checkpoint alalım. O zaman bitirelim videoyu. Arkadaşlar iyi. Çok güzel değil.
Psycho, ben geçtim.
Ha.
Evet, anlaşıldı. Benim de kule asansöründe buluş.
Şimdi iyidir. Pat. Pat. Lan. Ve ya bunu hackleyeceğim ve videomuzu bitireceğim. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız bol bol like abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.